Sonra ne olmuş biliyor musun Gürol? O kötü niyetli canavar karısıyla birlikte birleşmişler ve sonra çok büyük gözü olmayan canavarlara dönüşmüşler.
Ee,
Nyam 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 nyam. Uy Gökçe abla karnım doydu.
Siz bana inanmıyor musunuz? Size çok kötü efsanelerden bahsediyorum. Gözü olmayanların efsanesi.
ya
Bu çok korkunç değil mi sizce de?
ben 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 korkuyorum.
Gökçe abla ben de korktum ya. Niye böyle şeyler anlatıyorsun bize?
Yani ne bileyim öyle ya, korkacağınızı tahmin edemedim.
Ee, vallahi çok korkunç harbiden.
Kusura bakmayın. Havada bayağı karardı.
Oy, ya sence gerçek midir?
Kesinlikle gerçek diyorum. İnanmıyor musunuz? Böyle iki yaratık birbirine giriyor ve çok güçlü oluyorlar.
Yani
Gözleri bile yok.
gözleri yok yani.
Hmm, maalesef. Neyse neyse. Tombiş ne yapıyorsun sen?
İyi. Ben, ben korktum. Ben buraları kapatıyorum. Belki eve eve girin yani.
Evet bence de Tombiş, kapat kapat yani eve falan gelirlerse çok korkarım ben.
Vallahi hava çok geç oldu. Neyse ben artık uyumaya gideceğim. Siz uyumuyor musunuz yoksa?
Yok ben uyuyamam ya, ben korktum Gökçe. Bana korkunç hikayeler anlattın, korkuttun beni.
Hmm. Ya ne kızıyorsun? Allah Allah, neyse ben uyuyacağım o zaman, tamam mı?
İyi tamam, hadi iyi geceler. Gel ben seni yatırayım.
Hadi iyi geceler. Hmm, iyi tamam yatır. Ay gece de saat tam üç olmuş. Gürol gece üçte ne olur bilirsin. Gözü olmayanlar gelir. <laughs> Neyse.
Ya Gökçe abla ya. Oo, sen benimle konuşma.
Evet Gökçe konuşma saçma sapan ya.
Tamam tamam hadi gidin başımdan, uyuyacağım. Hmm, Tombişim.
Hadi gidiyor Gökçe abla. Korkuttun bizi, git uyu şimdi. Allah'ım Allah.
Hmm. <laughs> Arkadaşlar onları nasıl korkuttum ama onları bilerek korkuttum çünkü trolleyeceğim. Bir önceki videolarımı izlemediyseniz onlar beni çok fena trollemişti. Peki burada kim mani iksir var? Gözü olmayan iksir var. Az sonra Gürol'la birleşmiş halime dönüşeceğim bu iksiri içtikten sonra. Ve onları çok fena korkutacağım. Hadi o zaman içmeye başlayayım. Hmm, İçtim. Ah, vay canına be, inanmıyorum. İşte dönüştüm ve efsane oldum. Benden var ya inanılmaz korkacaklar. Ay ben bile kendimden korktum. Bu ne hal Gökçe ya? <laughs> Neyse neyse önemli değil. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle ne yapıyorlar?
Tombiş sen bir şeyler gördün mü?
Gökçe amca ben göremiyorum yani. Göz olmayan bir şey yok orada.
Evet ben de bakıyorum yani hiçbir şey göremedim ben de.
Merhaba. Arkanızda gözü olmayan bir şeyler olabilir mi acaba? <laughs>
Aa, Tombiş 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 geldi. Vallahi gerçekmiş, Gökçe'nin anladı gerçekmiş Tombiş.
O ne? Gökçe amca kaç. Gökçe amca kaç.
Hey hey hey, nereye kaçıyorsunuz bakalım?
Gökçe amca kaç.
Buraya gelin, buraya gelin.
Saklandım. Tombiş ben saklandım.
Ha?
Bakma. Sakın. Sakın Tombiş.
Gökçe amca gizledim, bizi göremiyor galiba.
Ha, göremiyorum sizi, göremiyorum.
Evet göremiyor göremiyor.
Çok iyi saklanmışsınız. Ya nerede bunlar?
Aa, Tombiş kaç. Tombiş kaç. Vallahi efsane gerçekmiş. Tombiş harbiden efsane gerçekmiş. Tombiş efsane gerçekmiş.
Efsane geri döndü. Efsane geri döndü.
<laughs> Lütfen bize bir şey yapma.
Şimdi beni iyi dinleyin.
Lütfen bize bir şey yapma.
Eğer benim istediklerimi yaparsanız size bu efsane zarar vermez. Ama yapmazsanız çok kötü şeyler olur. Duydunuz mu bakalım?
Duyduk.
Bu arada Gökçe benim istediğim şeyleri yapmadı.
Noy amca sen git. Sen git.
O yüzden artık yatağında değil. <laughs>
Nasıl yatanın değil. <laughs> Gökçe bakacağım, Gökçe bakacağım.
İnanmıyorsan git bak, inanmıyorsan gidip bakmalısın. Git bakalım orada mı? Yok. Ben gece üçte ortaya çıkan bir yaratığım.
Gökçe nerede?
Gökçe benim dediklerimi yapmadığı için şu anda paralel evrende belki de yanıyordur. Sizi de oraya göndermemi ister misiniz?
Hayır Gökçe. Hayır, beni gönderme, beni gönderme, beni gönderme. Git buradan, git buradan, git buradan, git buradan.
Noy amca ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum Noy amca. Ne yaparsan yap hadi.
Arkadaşlar.
Kaçtım ben. Bay bay.
Tombiş, eğer gidersen daha fazla seni paralel evrene ışınlarım bir anda. Buraya gel.
Tamam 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 giydim giydim ya.
Sakın bir daha bana karşı gelme. Sakın dedim bakalım. Şimdi
Ne oldu be, niye susuyorsun bize abi?
çok acıktım. Çok acıktım dedim size. Bana güzel güzel yemekler hazırlayın. Duydunuz mu? İki dakika içinde burada bir ziyafet çekeceğim, tamam mı? O sırada ben geliyorum.
Tamam.
Beni sakın sinir etmeyin yoksa.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Git buradan, git buradan, gözü olmayan birleşik garip bir şey ya. Çok korkunç.
<laughs> O zaman ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar nasıl da korktular. O zaman şimdi birazcık daha troll vakti. Gideyim de birazcık Tombiş'i sinirlendireyim. Tombiş'in bilgisayarını kıralım mesela. Tamamdır, işte bu. Ay, şimdi ne yapayım? Şimdi yatakları kırayım, yatakları kırayım. Odayı bomboş görünce var ya sinir olacak. Şöyle Tombiş'in oyuncak kutusunu da kırayım. Her şeyi kırdım. Halıları da kırdım. Ha, işte bu bomboş bir oda oldu. Yaşasın. Şimdi gideyim bakalım ne yapıyorlar. Artık Tombiş'i buraya çağırmanın vakti. Tombiş, ne yaptınız?
Ha, ha.
Ziyafetimi hazırladınız mı? Güzel bir ziyafet çekeceğim.
Gözü olmayan. Gözü olmayan Gürol ve Gökçe, evet. Hazırladık biz sana.
Hmm.
<laughs> Afiyet olsun.
Oh, hmm.
Tombiş. Bence kaçalım buradan, gel. Gel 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 gel, boş ver.
Denemeyin bile, yoksa ne olur biliyor musun?
Ne olur.
Çok kötü şeyler olur.
Hayır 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 hayır, yapma lütfen, bir şey yapma bize. <gasps> Ne oluyor ya?
Ha, gördün mü? Çok kötü şeyler olur.
Aa, şimşek çarptırıyor Tombiş. Tombiş şimşek çarptırıyor Tombiş.
Sakın, sakın bana
Ha?
Ne? Ne? Ne oldu bu yere, ne olmuş? Odam, odam gitmiş. Ulan ya, Noy amca, hayır ya.
eşyaları beğenmedim. Hiçbir şeyi beğenmediğim için camdan attım. Duydunuz mu? Neyse neyse, buraya gelin dedim size.
Annem Noy amca sen.
Sen
Gerçekten de çok ayıp, tamam mı yani? Çocuğa niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
beni sinirlendirmeyin yoksa.
Aa!
Aa, duydunuz mu?
Tamam tamam tamam. Ne diyorsan yapacağım. Allah! Yine şimşek çaktı, yine şimşek çaktı.
Tamam.
Göğe amca ne diyorsun yapayım, ne diyorsun yapayım, ne diyorsun yapayım? Çok korktum ben.
Tamam tamam, ne diyorsan yapacağız.
Şimdi buraya gelin. Tamam, gelin beni takip edin. Gelin dedim size. Aa, şurada soğukta beni bekleyeceksiniz. Aa, dışarısı çok ıssız.
Ama ya, kar yağıyor havada. Havada kar yağıyor, çok soğuk.
Aa, yapacak hiçbir şey yok. Gidin şu ışığın altında sessizce oturun, beni bekleyin. Ama sakın kaçmaya çalışmayın yoksa.
Tamam.
Yoksa size çok kötü şeyler yaparım. Ha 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 ha.
Tamam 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 tamam. <laughs> Git buradan, git buradan. Aa, bu çok soğuk.
Hadi ben artık gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar nasıl da korktular ama. Var ya, onlara yapacağım efsane trolü yaptım gerçekten. İnanılmaz iyi oluyor. Şimdi şu çantamdan gideyim de şöyle malzemelerimi çıkartayım. Sonra da bunları çok fena trolleyeyim. <laughs> Çok eğlenceli olacak arkadaşlar ya. Gerçekten inanılmaz iyi oluyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Buraya böyle kanlardan koyacağım her yere. Şöyle şunu kıralım. Evet tamam bakalım, çok güzel oluyor. Şimdi buraya da iskeletlerden koyacağım birazcık. Var ya, burayı görünce çıldıracaklar. Havada uçan iskeletler. <laughs> Çok eğlenceli. Şimdi bunu da böyle koyayım. Ya Gürol'la Tombiş gerçekten e, bu trolü hak etti arkadaşlar ya. Beni çok sinir ettiler. Şöyle etrafa örümcek ağları yerleştireyim. Şuralara şöyle, şuralara şöyle. Sonra da görünmez olup onları izleyeceğim. Bakalım tepkileri nasıl olacak. Şimdi şöyle şuraya da koyalım. Evet bakalım, işte bu çok güzel oldu. Şimdi şuraya da şöyle birazcık koyayım. Ay gerçekten de çok korkunç. Ben gecenin bir yarısı burada böyle bir şey görsem var ya, korkudan delirirdim herhalde. E, Tombiş'in odasına da koyalım şöyle şuraya. Evet sonra buraya. Evet işte bu. Çok güzel oldu. Şimdi buraya da böyle ikişer tane, e, etrafına da birazcık kanlar koymanın hiçbir zararı yok. Şöyle duvarlara koyayım. Evet burada insanların eziyet çektirdiklerini anlayacaklar yani. En azından öyle düşünecekler. Ve işte bu. Şuraya da şöyle iki tane koyduktan sonra vay canına be, inanılmaz iyi oldu gerçekten. Şimdi artık görünmez olabilirim. Hadi bakalım gidelim de görünmez olalım. <laughs> İşte bu, dönüştüm arkadaşlar. Bakın artık beni siz birazcık görebiliyorsunuzdur en azından şu anda. Şimdi gideceğim bakalım ne yapıyorlar. Şöyle artık görünmez olduğum için her şeyin içinden geçebiliyorum.
Tombiş ya.
Ha?
Tombiş vallahi donuyorum ya. Ne zaman e, bizi çağıracak bu, çok çok üşüdüm.
Göğe amca dur ses o, ben burada saklandım. Beni burada bulamaz.
Ya Tombiş ya, nasıl saklandın burada? Çık hadi ya.
Ya şuna bak, kafasının zaten yarısı dışarıda.
Tombiş.
Hey, benim artık gitme vaktim geldi.
Hah. Hah. Hah.
Evinize girebilirsiniz. En yakın zamanda geri geleceğim. Ha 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 ha.
O ne? Göğe amca. Göğe amca bize evet hadi. Oh be gitti evden. Yok be kapıyı açsana göz olmayan.
Ya Tombiş saçmalama ya, gel şuraya. Tombiş. Tombiş bu ne ne Tombiş? Tombiş şuraya bak.
Anne çok korkunç.
Ölüler var herhalde.
<laughs> Şunların nasıl korktuğuna da bakın.
Göğe amca şuna bak ölü dönen Ben çok korkuyorum.
Tombiş, Tombiş ne yapacağız oğlum biz ne yapacağız Tombiş, şunlara bak. Şunlara bak dur. Şunların fotoğrafını çekeceğim Tombiş. Polise göstereceğim Tombiş, polise. Tamam, bunun fotoğrafı çektim.
Hı? Allah, polise göstermez inşallah.
Tombiş.
Hı?
Senin odanda bile var, bunlara bak.
Aa, ben bir daha burada yatıp uyumam Gökçe amca. Ben uyumam ben burada. Bir daha hayatta uyumam.
Ay arkadaşlar bunlar çok korktu.
<laughs> Ne yapacağız oğlum ya?
Ben en iyisi hemen yatağıma gidip uyumayı uyuyayım. Es tekrardan eski halime dönüşmem lazım. Şimdi gidelim ve dönüşelim artık. İşte bu, yaşasın. Dönüştüm arkadaşlar. Artık hemen uyumam gerekiyor. Hmm.
Aa Tombiş. Bu Gökçe'nin uyuma sesi değil mi? Neler oluyor ya? <laughs> Tombiş bu ne?
Gökçe abla oyna.
Gökçe. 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 Uyan.
Ne oldu Gürol ya?
Ah.
Ne oldu?
Tombiş bak iyice bak, gözlerine bak. Gözleri var mı?
Bakıyorum. Aç gözünü. Çabuk Gökçe abla.
Ya neyden bahsediyorsun sen? Gözlerim tabii ki var. Siz iyice delirdiniz herhalde.
Senin gözü, gözü var görüyorum, sıkıntı yok.
Demin ne oldu biliyor musun? Sen buraya yatağa attın. Bir, e, senin anlattığın hikaye oldu Gökçe. Şet başlı böyle e, Gökçe ve Gürol geldi ama gözleri yoktu. <laughs> Çok korkunçtu. Bak.
Saçmalama, bunu birisine anlatma güler. Ha, olamaz, fotoğraf çekmiş olamaz. Ee, bakayım ee, şöyle. Ay, evet, buna bakayım. Ha, ya siz beni mi kandırıyorsunuz? Bunlar Tombiş'in oyuncakları. Ha, Tombiş?
Bismillahirrahmanirrahim. Üç bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cin çık, cin çık, cin çık. Şeytan çık, şeytan çık, şeytan çık. Amin. Tü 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 tü.
Ya saçmalama, saçmalama, saçmalama.
Çık maşallah.
Defol git bakalım Allah Allah ya.
Ya Gökçe ne oldu?
Ha? Ya gidin Allah aşkına odamdan ya.
Senden biz korkuyoruz, biz senden korkuyoruz, biz senden korkuyoruz.
Ha?
Gel gel Tombiş.
Ya saçmalamayın.
Vallahi kapıyı yemiş.
Ya delirmeyin ya Allah aşkına. Benden korkacak ne var?
Görmüyor musun? Bunların hepsini sen koydun işte. Senin iki tane kafan vardı. Yanında, yani iki tane kafam var derken bir tane daha vardı. O kafa benimdi. Gözleri falan yoktu. Abi korkunçtu işte ya.
Hmm?
Yaklaşma bize.
Tombiş yoksa şeytan, şeytan şey mi acaba? Gürol mu? Yani Gürol'un kafası varmış. E, kime güveneceksin sen şimdi?
Kafam kayıştı. İkisi de konuşmuyorum ben. Gidin buradan.
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu.
<laughs> Korkuyorum senden Gökçe, bakma bana öyle.
Aman yani siz de bu kadar umursamayın Allah aşkına. Ay örümcek ağına takıldım. Neyse ben artık uyumaya gideceğim. Gerçekten de yoruldum. Hava gerçekten de çok kararmış. Ben artık uyumak istiyorum. Tombiş, Tombiş buraya gel. Tombiş saçmalama bu saatte.
Ben gidiyorum. Beni bırak. Beni bırak.
Ya Tombiş.
Bırak beni. Ben delirmek üzereyim.
<laughs>
Buradan gittim. Arkadaşım İbrahim'le kalacağım ben bugün. Gittim ben.
İbrahim'de mi kalacaksın? İbrahim'in annesine selam söyle. <laughs> Ha, Gürol sen nereye?
Gökçe ben de gidiyorum.
Ha?
Hadi görüşürüz. Ben de Mahmut'ta kalmaya gidiyorum.
Sen nereye?
Arkadaşım Mahmut'ta kalacağım.
Mahmut'ta mı?
Bugün evde kalmam ben. Şeytanlı ev.
<laughs> Ya saçmalama Allah aşkına. Neyse ben evime gideyim, güzelce uyuyayım bakalım. Ay gerçekten çok korkunç. Ay ben de en iyisi Barbie'ye gideyim. Yani troll de olsa birazcık korktum. Neyse arkadaşlar bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Böyle trollerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinizi kocaman kocaman öptüm canım ailem. Görüşürüz ve bay bay.